Edeceğim. İstikbal hakkında ümitli misiniz? Nefsime ait yönüyle benim istikbal hakkında ümitli olmam veya neümit olmam hiçbir şey ifade etmez. Kainatta cari Cenab-ı Hakk'ın kanunları beni de benim gibi düşünenleri de önüne katar, siler, süpürür, götürür ve Allah dediğini yapar. O istediğini işler. Onun istediğini işlemesi karşısında da boştur bütün teşvişler. Yarın ne murat buyurmuşsa o olacak ve bunun önünü kimse alamayacaktır. Evvela bilinmeli ki benim ümidim bu mevzuda bir ağırlık ve sizi ümit verme bakımından bir esas teşkil etmemelidir. Siz içtimaiyat açısından dünya çapındaki çalkalanmalara bakın. Bu mevzuda velilerin istihraçlarına bakın. Asrımızın başında, bu asrın minaresinin başında hususiyle durup, insanları gerçek cemaat olma camisine çağıran zatın sesine bakın, soluklarına bakın. Dünyadaki büyük içtimaiyatçıların bu mevzudaki beyanlarına bakın. İstikbal hakkında ümitli olmalı mıyız, olmamalı mıyız? Ondan sonra karar verin. Evvela şunu arz edelim. Yes, yani her sahada Allah'ın rahmetinden ümidini kesmek kafir sıfatıdır. Yeis bir kafir sıfatıdır. Seyyidina Hazreti Yakup, Yusuf Aleyhisselam'ın araştırılması mevzuunda çocuklarını ikinci bir defa daha aramaya gönderirken, Ya beni yezhebu fetehassesu min Yusuf ve ahihi ve la teyesu min ravhillah fe innehu la yeyesu min ravhillahi illel kavmul kafirun. Oğulcağızlarım diyor, gidiniz Yusuf'u ve kardeşini araştırınız ve zinhar Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyiniz. Cenab-ı Hak tarafından gelecek ve ruhlarınıza bir poyraz serinliği getirecek Cenab-ı Hakk'ın ihsanından ümidinizi kesmeyiniz. Ruh-i ilahiden ümidinizi, ilahi esintilerden ümidinizi kesmeyiniz. İlahi esintilerin vakti, zamanı yoktur. Onlar kutuplardan ekvatora doğru esen rüzgarlar gibi zamanı ve mekanı belli değildir. Ekvatordan kutuplara doğru esen rüzgarlar gibi zamanı belli değildir. Muson rüzgarları gibi zamanı belli değildir. Hiç ummadığınız bir zamanda Cenab-ı Hak bir bulut peyda eder ve sonra ondan bir esinti sizin ruhlarınıza gönderir. Binaenaleyh Kur'an kelimeyi seçerken mirravhillah diyor.
Ümidinizi destekleyecek, sizi besleyecek ilahi esinti manasında Cenab-ı Hakk'ın teyidatından ümidinizi kesmeyiniz diyor. فَاِنَّهُ لَا يَيْأَسُ مِنْ رَوْحِ اللّٰهِ اِلَّا الْقَوْمُ الْكَافِرُونَ. Kafir bir cemaatten başka Allah'ın rahmetinden ümidini kimse kesmez diyor. Bu bir esastır. Biz inanan insanlar olarak bu mevzuda bu noktadan hareket eder yürürüz. İnanırız ki Cenab-ı Hak bize gelecekte muvaffakiyet vaat etmiştir. Vaadinde hulfetmeyecektir. Vaadinde hulfetmesi için vaat ettiği şeyi vaat ederken bilmemesi iktiza eder. Bilmeme Allah'ın semti lahutiyetine sokulmayan bir şey, sokulamayacak bir şeydir. Vaadini yerine getirmemesi için Allah'ın vaat ettiği şeye gücünün yetmemesi iktiza eder. Allah'ın gücünün yetmediği şey yoktur. Ve huve ala kulli şeyin kadir. Yazda Allah bahar yaratır. Kışta bir nevbahar meydana getirir. İsterse Allah baharı kışa çevirir. Malikül mülk odur. Mülkünde istediği gibi tasarruf yapar. Alır bir yerden başkasına verir. Aldığını zelil, verdiğini aziz yapar. Allah geceden gündüzü çıkarır. Gündüzden geceyi çıkarır. Hiç ummadığını bir zamanda kışın ortasında size bahar esintileri meydana getirir. Mümin buna inandığından dolayı bilir ki etrafımız kefere ve fecere tarafından sarılsa, düşünce planında, tasavvur planında tamamen mahkum edilsek, dayanacağımız tek sebep kalmasa, hatta esbab açısından her şeyi bütün bütün kaybetsek, o zaman nuru tevhid içinde sırrı ahadiyet zuhur edecek. Seyyidina Hazreti Yunus için her şeyin bittiği bir anda Cenab-ı Hak denizin içinde balığı ona bir merküp yaptığı gibi inayeti ilahi imdadımıza yetişecek. Ahadiyet tecellilerini göreceğiz. Boyumuza, pozumuza göre Cenab-ı Hak bize lütuflarda, esintilerde bulunacak, elimizden tutacak ve bizi ümit sahiline veya umut ufkuna götürecektir. Bu bir yön bizim inancımız açısından ihtimamla üzerinde durulması gerekli olan bir husustur. Bir diğer yönü daha sonra arz edeceğim ben. Şu güne kadar Rabbimizin bize gösterdiği şeyler bize şunu hatırlatıyor, ihtar ediyor. Allah Celle Celaluhu bu asra ve bundan evvelki asra biz Müslümanlar girerken dünya devletleri muvacehesinde, düşüncede, tasavvurda, anlayışta, ilimde, teknikte, teknolojide iflas etmiş olarak giriyor ve bir baş aşağı geliş keyfiyeti gösteriyorduk. 20. asrın son yarısından başlayarak 21. asra doğru giderken de aksine kefere ve fecere aynı aşağıya doğru gitmeyi kaydederken biz de Rabbimizin inayetiyle gördüğümüz rüşeymlere bakarak, Bir bakıma Cenab-ı Hakk'ın ihsanını onların çehresinde görerek diyoruz ki Allah bu asırda da başlattığı nimetlerini ikmal edecektir. Bundan evvelki asırlarda Cenab-ı Hak Cebbar ve Kahhar ismiyle hakkımızda bilhassa tecelli buyurup 350 milyon veya 400 milyonu bir şairin ifadesiyle kırıp geçirdiği gibi bu asırda da ayrı tecellileriyle, cemaliyle tecelli edecek ve bizi rahmete boğacaktır. O devirde diyordu ki tecelli etmedin Allah'ın bir kere cemalinle, 350 milyon ruhu öldürdün celalinle, oturmuş eğlenirken haşa senin zevalinle, nedir ilhad-ı imhalin bu samit infialinle, nedir İslam'ı tenkilin bu müstecel nekalinle. Biz de diyoruz ki çölde, kırda bahar cilveleri gösteriyor. Durmuş bize hep cemalinle tecelli ediyorsun. Biz yağmur beklemediğimiz zaman bile sen sağanak sağanak başımızdan indiriyorsun. Hiç ummadığımız yerde nevzuhur lütufları karşımıza çıkarıyorsun. O kadar ki el öpmeyi de unuttuk bu mevzuda, rükû etmeyi de senin nimetlerin ve ihsanların karşısında serfiruda bulunmayı da unuttuk. Hangisine eğilecek, hangisine rükû yapacak, hangisi karşısında secdeye kapanacak, lekel hamdu ve lekes sena diyeceğiz, bilemiyoruz bunu. Asrımız da budur. O diyordu ki nur istiyoruz, sen bize yangın veriyorsun. Yandık diyoruz, boğmaya kan gönderiyorsun. Esmezse eğer bir ezeli nefka yakında, Ya Rab o cehennemle bu tufan arasında. Biz de diyoruz ki nur istiyoruz, hüzme hüzme gönderiyorsun. Yandık diyoruz, söndürmeye meleklerle adeta itfaiyeciler gönderiyorsun. Esecek bir ezeli nefka yakında, o cehennemle bu tufan arasında boğulan biz olmayacağız. Boğulan kefere ve fecere olacaktır. Dün değişti, bugün başka bir gün ve yarın çok daha başka olacaktır. Hatta bu meselenin içinde şakacıktan duranlar, kenarından köşesinden tutanlar, Allah'la her gece münasebeti olmayanlar bile o nimetleri gördükleri zaman Cenab-ı Hakk'ın nimetleri karşısında ister istemez rükûa gidecekler. Ve ümit ederim inşallah bizi görmeseler bile bunları hatırlayacak, böyle denmişti diyecekler. Ben demiş olanların dedikleri şeyleri naklediyorum. Bu onlara çok ciddi bir güven içinde. Bunu da arz edeceğim, tafsilatıyla arz edeceğim. Ancak dikkat edin, mümin, kafir sıfatı olan yese düşmeyecek. Ama müminler hakkında her zaman bir kısım fiyaskolar bahis mevzudur. Mümin, kendisine düşen vazifeyi kendi şartları içinde yerine getirmezse, Cenab-ı Hak verdiği nimeti onun elinden alıp bir başka tarafa vermesi de her zaman ihtimal dahilindedir. Zalik, bu şundandır. Dikkat edin, Kur'an diyor. Ben söylediğim sözü Kur'an'ın kenarına getirip onunla devam edeceğim. Zalik, bu şundandır, kafanıza koyun.
بِأَنَّ اللّٰهَ لَمْ يَكُ مُغَيِّرًا نِعْمَةً أَنْعَمَهَا عَلَى قَوْمٍ حَتَّى يُغَيِّرُوا مَا بِأَنْفُسِهِمْ. Bu şundandır, kafanıza koyun, ruhunuza yerleştirin. Bir yafta gibi boynunuza asın ve günde 5 vakit namazda bir kere onun ikaz edici çehresine bakın. بِأَنَّ اللّٰهَ لَمْ يَكُ مُغَيِّرًا نِعْمَةً أَنْعَمَهَا. Allah size verdiği bir nimeti elinizden almak suretiyle sizi boşa çıkarmayacak.